Yapacağınız savaşta tüm gücümle arkanızdayım. Şimdi sıra sende Sofya.
Her yeri yakıp yıkın! Çabuk!
Bala, seni bugün öldüreceğim.
Nenni de kuzum.
Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman yeni bölümün fragmanını paylaştı. Biz de sizinle paylaşıyoruz. Evet, Kuruluş Osman'ın yeni bölümün fragmanını gördüğünüz gibi her zamanki gibi yine dop dolu ve yine macera dolu, savaş dolu açıkçası. Kim bilir bu bölümde neler olacak, neler dönecek arkadaşlar. Kuruluş Osman'da her zaman aynı. Savaş bitmiyor. Hep savaş, hep savaş. Haliyle insanlar, yani o kadar hainler var ki gerçek.